Savaşlara ayrılan kaynaklardan bahsetmek istiyorum. Dünyamızda şu anda zulmün ne derece hakim olduğunu hepimiz farkındayız. Şehirler yıkılıyor. Artık insanlar toplu olarak yıkıma uğruyor. Gerek kimyasal silahlarla, gerek İkinci Dünya Savaşı'nda gördüğümüz gibi nükleer silahlarla toplu olarak insan kıyımı mevcut ve yeniden yapılandırma veya medeniyetlerin gelişmesine kaynaklar ayrılacağına, insanların refahına kaynaklar ayrılacağına silahlara çok büyük bir bütçe ayrılıyor. Bu hatta şu anda dünyamızda Soğuk Savaş dönemine çok yakın miktarda 1 trilyon üzerinde milyar dolar para harcanıyor. Şöyle bir hatta rakam vermek gerekirse 2012 yılında 1.8 trilyon doları buldu. Bu da dünya gayri safi yurt içi hasılatının %2.5'i oluyor. Bu düşünüldüğünde çok önemli bir rakam. %1 kısıtlama yapılmış olsa bütün bu paradan bugün 30 milyar insanın, özellikle Afrika'dakileri düşünecek olursak yiyecek gıda kaynakları karşılanmış oluyor. Fakat bunun bu şekilde olmasını düşündüğümüzde decaletin mantığının hakim olduğunu görüyoruz. Nefret dünyamızda hakim. Halbuki bunun yerine sevgi dilinin, Mehdiyet'in sevgi dilinin hakim olması gerekiyor. İnsanların buna direnmemesi gerekiyor. Aksi takdirde bu rekabet güzellikte veya Allah'ın ayetlerde belirttiği gibi hayırlarda yarışmak yerine silahlanmada, kötülükte ve birbirimizi yıkıp öldürmekte harcanmış oluyor. Halbuki dünyamız bir tane ve hep birlikte yaşıyoruz. Bunu silahlar öylesine bir para harcanıyor ki artık Ar-Ge çalışmalarına harcanıyor. Yeni silahlar geliştiriliyor. Her geçen gün daha katlanarak artan bir şeyle karşılaşıyoruz. Özellikle 11 Eylül sonrasında çok fazla arttığına şahidiz. Bunu çözüm olarak, yani mesela yakın zamanda Mısır'da veya diğer ülkelerde de örneğini gördüğümüz gibi zulmeden kesime destek vermek veya onların kendi yöntemleriyle karşılarına çıkmak yerine Müslümanların, iyi olanların birleşmesi, güçlerini birleştirmesi gerekiyor. Bu şekilde çok rahatlıkla bir hocamızın dediği gibi ultimatom verilerek insanlara yaptırımlar uygulanabilir. Ama bunun yerine işte Birleşmiş Milletler bir gün Dünya Barış Günü ilan ediyor veya işte çeşitli organizasyonlar kuruluyor barış için. Ama bunun fiiliyata geçmesi çok önemli. Bu nedenle yani mesela örnek verecek olursak ülkelerde bir Kuzey Kore'nin başlı başına kendi halkı açlık içinde yaşıyor. Fakat ülkenin çok fazla bir miktarda para harcaması var nükleer silah için. Ve bunları kullanacağımızı düşünmüş olmak bile çok ciddi bir tehlike. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda 40 milyar insan öldü.
Pardon, 40 milyon insan hayatını kaybetti. Hiroşima'da, Nagasaki'de nükleer silahların yaşadıklarımız insanlara ders olmadı. Bunun ancak Mehdiyet döneminde dünya barışının tesisi olacağını biliyoruz. Bununla ilgili birkaç hadis okumak istiyorum. Hz. Mehdi zamanında ne bir kimse uykusundan uyandırılacak ne bir kimsenin burnu kanayacaktır. Yani buradaki ölçü çok önemli. Burnu kanama. Bizim şu anda yaşadıklarımız düşünülürse bambaşka bir dönemden Allah bahsediyor. Peygamberimiz inşallah bahsediyor. Hz. Mehdi peygamberin yolunda gidecek, uyuyan kişiyi uyandırmayacak, kan da akıtılmayacaktır. Ona biat edenler, Hz. Mehdi'ye biat edenler, Kabe civarındaki rükün ve makam arasında biat ederler. Uyuyanı uyandırmaz, asla kan dökmezler. Yani Hz. Mehdi'ye tabi olanların yöntemleri kesinlikle kan değil, tamamen sevgi. İnşallah bunun bu dönemin arkasından hakim olacağını göreceğiz.
İnşallah.